Ben de yanına geleyim şöyle. Ben şu an aynen.
Merhabalar, Çankaya Garaj'dan Mustafa ben. Tamam.
Tamamen rahat abi. İstiyorsan elleri de salabilirsin.
Bugün
Arkadaşlar bugün sizlerle Çankaya Garaj turu yapacağız.
evet.
Hazırsan abi. Hazır mıyız?
Hadi. Arkadaşlar merhabalar. Çankaya Garaj'dan Mustafa ben. Bugün sizlere Çankaya Garaj turu yaptıracağım. Alanların tanıtımını yaptıracağım. <laughs> Buyurun.
Süper. Süper abi.
Hep beraber gelin. Yıkama bölümü, kaporta ve boya bölümü, göçük düzeltme bölümüne doğru iniyoruz. Çankaya Garaj'da araç nasıl yıkanır? Hangi işlemlerle araç yıkanıyor? Bunu müşterimiz bize zaman zaman sorduğu durumlarda biz kısaca tarif ediyoruz ama burada tekrar anlatma gereği duydum. Araç geldi, teslim alındığı andan itibaren öncelikle araç şebeke suyu ile ön yıkaması yapılır. Bu çok önemli. Kirli araçlarda, çamurlu araçlarda özellikle şebeke suyuyla önce ön yıkama yapılması, aracın daha az çizilmesi, boya koruma yapılmış yeni araçlarda özellikle bu kirlerin şebeke suyu ile önceden indirilmesi çok önemlidir. Bu yapılan boya koruma hizmetini uzun süreli kullanmasına, müşterinin uzun süreli kullanmasına sebebiyet verir. Bu açıdan bizim için olmazsa olmazımız öncelikle kirlerin şebeke suyuyla indirilmesi. E tabi bundan sonraki aşama Sonax şampuanıyla, Sonax multi süngerle aracın dış yıkamasının yapılması, bu da çok önemli zaten. Kesinlikle Sonax multi sünger ve kesinlikle yine söylüyorum Sonax e, şampuanlarıyla aracınız yıkanır. Bu şampuanın özelliği nedir diye soracak olursanız, şampuanımız pH değeri çok düşük. Çocuk şampuanında bulunan beş nokta beş özellikli pH değeri olan bir e, şampuanımız. Yani aracınızın vernik yüzeyine mevcut boya koruma yapılmış aracın boya koruma işlemlerine herhangi bir zarar vermez. Bu açıdan bizim için önemli olan Sonax şampuanı. Yıkamamız Sonax şampuanı ile yapılıyor. Bir ikincisi durulama işleminden hemen sonra, yani kurulamadan önce aracımız Sonax Formel yirmi bir hızlı cila dediğimiz cilayla cilalanır. Bu da çok önemli. Hem mevcut boya korumanın ömrünü uzatacaktır hem de aracın parlaklığını her yıkamada bir kat daha artıracaktır. Bu da önemli. Bizim farkımız kirlerin şebeke suyuyla indirilmesi, Sonax şampuanıyla yıkanması, bunlar belki çok ufak detaylar. Ama e, bizi eskiden beri tanıyan, bizi eskiden beri takip eden müşterilerimizin memnuniyeti işte yaptığımız bu hizmetlere dayanıyor. Aracın içiyle ilgili olarak da muhakkak, kesinlikle daha doğrusu araçta parlatıcı, aracın iç aksamlarında parlatıcı kullanılmaz. Yanlış bir uygulamadır. Bazı yıkama alanlarında müşterilerimizin gelip bunu bize özellikle uyarması bizi bilgilendiriyor. Aslında başka yıkamalarda enteresan bir şekilde duyduğumuz aracın içerisinde bir dakika kardeşim. Bir dakika, bir dakika. Oğlum bir dakika dedik. Başka yıkamalarda duyduğumuz araçların aracın iç bölgesinde kullanılan parlatıcı kimyasallarla parlatılması kesinlikle bizde uygulanmaz. Doğru bir uygulama da değildir. Biz bunu müşteriden duyduğumuzda gayet şaşırıyoruz. Aracın iç aksamı temizlendiği esnada Bunlar belki çok ufak detaylar olabilir ama peteklerin fırçayla temizlenmesi, yani elin ya da bezin girmeyeceği, havanın kaldıramayacağı kir ve tozları peteklerin fırçayla temizlenmesi, bu da yine bize özel bir durumdur. Koltukların havayla öncesinde tozun kaldırılarak arkasından süpürgeyle temizlenmesi, bu iç aksamın temizliği bizde normal yıkamalardan bir tık daha bizi özel kılıyor. Yıkamalarımızın memnuniyeti de zaten bunun bir göstergesi. Gelen araçlar öncelikle burada karşılama bölümünde karşılanır. Hangi işleme tabi tutacağını anlatır müşteri. Yani kaporta boya mı ihtiyacı var, aracın göçük ihtiyacı mı var ya da yıkama için gelmişse zaten yıkamadan buradan teslim alınır. Müşteri bilgileri teslim alındıktan sonra bilgisayara işleriz. Daha sonra yıkamaya aracı alırız. Buyurun, yıkamaya inebiliriz.
And hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day.
Çankaya Garaj'ın araç yıkama bölümünde ıslak alandayız. Şu anda aracın burada öncelikle dış yıkaması yapılır. Dış yıkamada bildiğiniz gibi yıkama işlemleri öncelikle duru suyla aracın ön yıkaması yapılır. Daha sonra köpüklü suyla, yani Sonax şampuanlarıyla aracın dış yıkaması yapılır. Arkasından tekrar durulama işlemi yapılır. Durulama işleminden sonra araç kurulama alanına alınır. Dış kurulaması bitirilir. Cilalama işlemine geçilir. Hızlı cila işlemi, bu ıslak cila. Hızlı ciladan hemen sonra aracın iç aksamlarının temizliğine başlanır. İçi temizlendikten sonra aracımız bekleme alanına alınır. Görmüş olduğunuz alan Çankaya Garaj'da henüz tadilatımız bitmedi. Tadilat işlemleri devam ediyor ama burası kurulama alanımız. İşi biten aracımız. Bir dakika abi hemen. İşi biten aracımızı Gogobino sayesinde müşteriye mesaj bilgisiyle bilgiyi haberdar ederek teslimat noktasından yıkamacı arkadaşımız çıkarır, müşteriye teslimat noktasında aracını teslim eder. Size Çankaya Garaj yıkama alanını tanıttım. Şimdi isterseniz göçük alanına geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi alanımızda göçük alanını size kısaca tanıtacağım. Göçük işlemlerinin yapıldığı alan. Bu ustalarımızı çekme, bunlar bizim göçük ustalarımız değil. Onlar taşeron. Arkadaşlar burası bizim Çankaya Garaj'ın göçük alanı. Çankaya Garaj'a gelen araçlarımız, göçük düzeltme işlemi için gelen araçlarımız burada aracın değer kaybetmemesi adına aracının boyasız onarım olması hem müşteri açısından hem de aracı sattığı esnada değer kaybetmemesi çok önemli. Artık araçların değerli olduğundan dolayı bu anlamda göçük düzeltme yöntemi tercih edilir duruma geldi. Dolayısıyla burada görmüş olduğunuz çubuklar sayesinde araçlar gerektiği noktalara milim milim pimle, ayrıca bizim plastik pimler vasıtasıyla tabi bulursun, Evet, burada görmüş olduğunuz plastik pimler sayesinde aracınızın göçük işlemleri önce vakumlanır, arkasından çubukla milim milim işlendikten sonra pimler vasıtasıyla tekrar araç seviyesine indirilir, kaporta seviyesine indirilir. Siz de araçlarınızın değer kaybetmemesini istiyorsanız Çankaya Garaj göçük alanına bekliyoruz.
Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten forever.
Çankaya Garaj kaporta alanındayız. Burada da araçlarımızın kaporta hizmeti yapılmaktadır. Gelen araçlarımız burada sökülüp boya öncesine hazırlanır. Şu anda kaporta alanımızda mevcut Mercedes aracımızın tampon işlemi boyadan önce söküldü, boyaya teslim edildi. Boya işlemi bittikten sonra aracımızın tampon montajı yapılacak. Panjurla beraber montaj yapıldıktan sonra aracımızı yıkayacağız ve o şekilde müşterimize teslim edeceğiz.
Summertime sadness. I just wanted you to know that baby you're the best.
Evet, şimdi boya alanımıza geçiyoruz. Buyurun arkadaşlar. Burası Çankaya Garaj'ın boya alanı. Boyada kullanılan ön hazırlık malzemeleri burada görmüş olduğunuz. Ee, ustamız şu anda biraz önce bahsettiğim Mercedes'imizin sökülen tamponu boya öncesi hazırlık işlemlerini yapıyor. Havalandırma sistemleri sayesinde en ufak bir toz, aracın boyasına konabilecek en ufak bir toza mahal vermeden boya işlemleri yapılır. Titizlikle yapılır ayrıca. Tabii boya herkesin merak ettiği Çankaya Garaj'da yüzde yüz Glasurit boyası kullanılır. Boya formüle edildikten sonra gerekli ağırlıkla beraber ayarlandıktan sonra Glasurit boyasından, mix makinesinden hazırlanır. Daha sonra öncesinde tabii, öncesinde panel hazırlığı yapılır. Panele örnek boyalar atıldıktan sonra aracın yüzey boyasına geçilir. Araçlarımız yüzde yüz Glasurit'le boyanır. Bu işlemde kesinlikle ve kesinlikle su kullanılmaz. Su bu işin düşmanıdır. <laughs> Söyleyeyim yavaş yavaş. Kuru sistem ön hazırlık, boya hazırlığı yapılır. Bu çok önemli. Su bu işin düşmanıdır. Ustamız bu işe yıllarını vermiş. Dolayısıyla yapılan işlemin başlangıcından sonuna kadar, teslimatına kadar yüzde yüz profesyonellik gerektiren işleri titizlikle yerine getirir. Şimdi ustamızın ön hazırlık yaptığı işlemi izliyorsunuz. Boya, aracın boya renk koduna göre hazırlandıktan sonra panel üzerinde ön çalışma yapılır. Bu da çok önemli. Yani araç boya işlemine başlamadan önce denek olarak aracınız kullanılmaz. Önce panel üzerinde mevcut boyanızın tutarlılığı gün ışığında ayarlanır. Yani öncesinde boya panele atılır. Daha sonra araç üzerinde uygulamaya geçilir. Burası da çok önemli. Yani aracınızı biz bu boya oldu, olmadı, olmadıysa başka boya değil. Kesinlikle Boya koduna göre bilgisayarda hazırlanan, mix makine sayesinde bilgisayarda boya koduna göre hazırlanan boyanız önce panele atılır. Panel çalışması bittikten sonra araç yüzeyinde boya uygulamasına geçilir. Burası çok önemli. Çünkü araçlar her parça arasındaki bu ton farklaması maalesef çalışılmadığı için, boya çalışılması yapılmadığı, boya ön çalışılması yapılmadığı için o bizim boya alanında böyle bir şey mümkün değil. Bu paneller sayesinde araç boya ön hazırlık işlemi yapılır. Bu panele öncelikle boya atılır. Daha sonra araç üzerinde uygulama işlemine geçilir. Boya alanımız bu şekilde. Şimdi uygulama alanına geçebiliriz. Arkadaşlar Çankaya Garaj olarak uygulama alanındayız şu anda. Uygulama alanında neler yapıyoruz? Uygulama alanında iç detay temizlik, boya koruma, cam filmi, araç kaplama, kaput filmi, seramik kaplama, başlıca işlemlerimiz bunlar. Buyurun alanımızı gezelim. Şu anda aracımız boya koruma işlemi yapılıyor. Seramik öncesi hazırlıkları yapılıyor. Görmüş olduğunuz aracımız iç detaylı temizlik işlemine başlandı. Daha sonrasında boya koruma işlemi yapılacak. Görmüş olduğunuz araca hibrit boya koruması yapılmıştı. Şu anda teslime hazır, beklemede. Şu anda kaplama alanına geçiyoruz. Burada da renkli kaplama, cam filmi, kaput filmi, far koruma filmi, şeffaf kaplama işlemlerinin yapıldığı alandayız.
I caught feelings, I got those feelings. Right now I'm
Çankaya Garaj'dan bugünlük bu kadar. Size bugün alanları tanıtmaya çalıştım nacizane. <laughs> Sizleri de bekliyoruz.
Really matters, don't need money or time. I caught feelings, I got those feelings. I caught feelings, I got those feelings.